Battal Gazi'nin oğlu geliyor. Geliyor. Kafes dövüşçüsü Yunus Emre.
Vay kardeşim.
O klasik soruyu soruyorum. Aç.
Yani hani onlardan bir ameliyat olsaydı ben çocuk gibi bakardım onlara yani hani hiç şey yapmazdım.
Dikkatlice beni dinle. Net bir uyarı yapıyorum.
Tamam.
Diyorsan
Ben kalabalığa yürümeyi seviyorum abi tek başıma.
delikanlılık yapacaksan git kendi mahallende yap. Burada yaptırmıyoruz kimseye. Anladın mı?
Ameliyatlı şekilde gidilince ve ameliyatlı gittiğim halde ameliyattan geldim. Ve ben bu lokomotifin kömür kazanı olmaya geldim.
Adada seni en zorlayan şey neydi?
İlk başlarda Evrim'le daha samimi olmamıştık ve Evrim'in çenesi beni çok zorluyordu. Buyurun Emre Bey. Teşekkürler Yunus'cum.
Ya bir de bu Emre var ya, bu Emre. Bu Emre'yi çok fena yapacağım bu Emre'yi. Abi dedi Kobe Bryant falan hatırlıyor musun? Emre dedim sus seni atarım aşağı buradan. Biliyorsunuz Allah rahmet eylesin Kobe Bryant ailesiyle birlikte vefat etti helikopter kazasında. Ya bir de böyle bağırıyor çağırıyor süper uçuyoruz. Araya Kobe Bryant öldü diyor falan. Böyle var ya fenalık bastı fenalık yani. İnşallah dedim bir önce ineriz sağ salim. Suat Usta!
Suat Usta selamun aleyküm.
Aleykümselam. Yönlendi. Aleykümselam. Sipariş değişti. Sipariş. Hadi.
Oğlum sen... Hani gece sivrisinekler, sabah gönüllüler yani.
Manyağa bak nasıl kayıyor ya.
Ya babaanne sus lütfen. Çok uysal, çok sessiz, sakin bir insanımdır aslında yani. Konuşun, delikanlıysanız konuşun.
Ben bunu biliyorum, onu diyorum.
Bak, bak öyle deme. Bana demedi ki.
Delikanlıysanız konuşun. Ya ama dediğim adam varsa.
Oğlum delikanlıyız. Lan delikanlıyım da.
Ya Gizem'i yazın dediğim varsa delikanlıysa şimdi söylesin.
Ah. Lan delikanlıyım da bana demedin ki. Şimdi bana demedin ama.
Abi sen niye, sen niye?
Delikanlıysanız dedim.
Abi.
Emre! Neredesin? Tamam.
İyi oldu geldi.
Tak tak sakat gibi.
Abi ben buna meydan okumuyorum. Biraz yiyorsa kickbox, boks, güreş. Erkek ya.
Yani kaplan kaplan ne papatyası.
Ayıptır ya. Yok öyle bir şey yok.
Hayır.
Hediye benim mi?
<laughs> Evet senin harbiden çok gönülden böyle çok severek aldım. İnşallah güzel bir yere koyarsın evinde.
Vay. Vay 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 vay. Kardeşim benim ya.
<laughs> Öyle üstüne atlayayım sonra ben seveyim mi?